Var gibiydi. Uzun zaman olmuştu görmeyeli. Daha dış kapıdayken tüylerim diken diken oldu. Bahçeye girince dingin, farklı bir atmosfer hissettim. Binalar, ağaçlar, yollar aynı yerindeydi. Var gibiydi. Patika yoldan yürüyerek ilerledim. Bahçede karşıladı güllerin arasında. Sanki çiçekler onu değil, o çiçekleri süslüyordu. Bir saat kadar hasbihal ettik. Dua ettim. Yasin okudum. Dostların, özellikle gençlerin, Haticelerin, Serhatlerin, Lenaların, Ranaların selamı var dedim. Çok sevindi. Aleyküm selam dedi. Selam söyledi. Özledik dedim. Kavuşacağız dedi. Ama çok özledik dedim. Ben özlemedim mi dedi. Ağlaştık. Bazen bir şey sormak istiyoruz dedim. Buradayım, aranızdayım, kitaplardayım dedi. Fitneler var dedim. Hep oldu, bundan sonra da olacak dedi. Ne yapalım dedim. Hizmete devam dedi. Müsaade aldım, yukarı çıktım. İnsanlar Kur'an, cevşen, kitap okuyor, dua ediyordu. Sekine vardı, huzur vardı, asudelik vardı. Biz mi yoktuk, o mu vardı? O mu yoktu, biz mi vardık? Davudi sesli imamla namaz kılındı. Kimse dile getirmiyor fakat aynı şeyi düşünüyor gibiydi. Aramızdaydı sanki. Kimse onun yerine oturmuyor, yüksek sesle konuşmuyordu. Var gibiydi. Dostları sanki rahatsız etmemek için yavaş hareket ediyordu. İnsanlar onu düşünürken, dua ederken boş koltuğuna bakıyordu. Seccadesi öksüz, masası yetim, odası boştu ama var gibiydi. Ayrılma vakti gelmişti. Emriniz var mı efendim dedim. Estağfurullah, size emanet dedi. Hepsi size emanet. İyiliği yaymaya devam dedi. Bahçede arkama döndüm. Son bir kez yukarı odasına baktım. Var gibiydi. Yine gülümsüyor, penceresinden el sallıyordu. Yine gülümsüyor, penceresinden el sallıyordu.